Selamlar herkese. Üçüncü ünitenin sonuna geldik. Ölçme ve değerlendirme kısmındayız. Burada toplam 7 tane sorumuz var. Bir hatırlatmada bulunayım. Kanalımızda oynatma listelerine bakacak olursanız yazılıya hazırlık kısmı var. Özellikle bu yazılıdan önce tavsiye ederim burayı sizlere. Burada sınavda çıkabilecek olan 3 tane senaryo var ya, bu senaryoya göre hazırlamış olan bazı soru tipleri var. Bunlar var. Bunları izlemenizi tavsiye ederiz. Konu anlatım videoları var. Özellikle dönem içerisinde ve işte yazılıya yakın zamanlar yine konu eksiğiniz varsa konu anlatım videoları izlemenizi tavsiye ederiz. Mesela katılarda basınç, sıvılarda basınç, hatta Pascal prensibi, açık hava basıncı, kaldırma kuvveti, bunlarla ilgili videolar da var. Ve sınıf içi etkinlikler var. ÖDM'de bulabilirsiniz bunları, ÖDM sitesinde. Orada sınıf içi etkinlikler diye de yine bir ayrıca oynatma listemiz var. Buraya bakmanızı tavsiye ederiz. Birinci sorumuzdan başlayalım gençler. Bu arada hemen başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bu birinci soru biraz sıkıntılı. Cevap anahtarı bana göre yanlış olan bir soru. Önce bir soruyu okuyalım, sonra neden yanlış olduğunu size söyleyeyim. Bir grup öğrenci fizik dersinde basınç konusunu daha iyi anlamak ve arkadaşlarına sunmak amacıyla bir dizi deney ve sunum hazırlamaya karar veriyor. Öğrenciler grup içinde iletişim kurarak ve işbirliği yaparak deney düzenini kuruyor. Deney düzeninde aşağıda gösterildiği gibi özdeş süngerler üzerine farklı ağırlıktaki tahta blokları yatay ve dikey şekilde yerleştiriyor ve süngerdeki çökmeyi cetvelle ölçüyor. Böylece farklı ağırlık ve yüzey alanlarına sahip cisimlerin düzgün bir yüzey üzerine oluşturduğu basınca etki eden etmenleri inceliyor. Buna göre niceliklerden hangileri bir cismin katı bir yüzey üzerine uyguladığı basıncı etkiler? Şimdi eğer yukarıdaki metne bakacak olursanız siz hem ağırlıkları değiştirip hem de yüzey alanı değiştirirseniz burada bir sonuç elde edemezsiniz. Yani mesela ağırlığa bağlı olup olmadığını anlamak istiyorsanız burada aynı yüzey alanı yaparsınız ama sadece ağırlık değişir. Veya aynı ağırlıktır, farklı yüzey alanları seçersiniz. Yani hem aynı anda hem ağırlığı hem de yüzey alanı değiştirirseniz burada bir sonuç elde edemezsiniz. Yani dolayısıyla eğer yukarıdaki metne bakacak olursanız bir sonuç bulunamaz gençler. Ama eğer aşağıdaki kısımlara bakacak olursak hangileri bir katının basıncıdır, bunu etkiler diye sorarsa o zaman katılarda basıncın formülü nedir? G bölü A mıydı? Evet. O zaman neye bağlı? 1. Ağırlık artı A. Yüzey alanı. Nerede yüzey alanı? Orada, burada taban alanı diyor. Bu da olur 1 ve 2. Yani bana göre cevabın burada 1 ve 2 olması lazım. Yukarıdaki metnden bağımsız çözerseniz 1 ve 2 olur. Yukarıdaki metne göre zaten cevabın olmadığını söylemiştim. O yüzden burada sorun yanlıştır diyebiliriz yani.
A kısmının yanlış olduğunu söyledik. Şimdi B kısmına bakalım. B kısmı bambaşka bir soru. Yukarıdakiyle ilgili değil. Öğrenciler aşağıdaki görselde verilen ve ağırlığının büyüklüğü G olan türdeş dikdörtgenler prizması şeklindeki K cismini yatay bir zemin üzerine bir numaralı yüzeyi alta gelecek şekilde koyuyorlar. Daha sonra cismin ilk duruş pozisyonuna göre yere yaptığı basınç P, basıncı meydana getiren kuvvetlerin büyüklüğünün F kadar olduğunu matematiksel modeli kullanarak hesaplıyor. Öğrenciler cismi önce 2 sonra 3 numaralı yüzey üzerine koyduklarında ilk konuma göre basınç ve basıncı meydana getiren kuvvette nasıl bir değişiklik olur? Önce sizlere basınç ve basıncı meydana getiren kuvvet, yani basınç kuvveti. Bunda nasıl bir değişiklik olur diye soruyor. Matematiksel modeli kullanarak hesaplayınız ve elde ettiğiniz sonuçları ve sonuçlar hakkındaki çıkarımlarınızı aşağıdaki tabloya yazınız. Şimdi basıncın formülü neydi? Basıncın formülü P eşittir G bölü A idi değil mi? Yani aslında şuradan geliyordu. P eşittir F bölü A idi. Katılarda basınç kuvveti ağırlığa bağlıdır. Dolayısıyla F gördüğümüz yere biz ne yaparız? G yazarız. Formül ne olur? G bölü A olur gençler, değil mi? Bunları hatırladık. Yani şu F ne? Bu F'in adı basınç kuvveti. Burada büyük G nedir? Ağırlık. P'yi biliyorsunuz basınçtır değil mi? Bu şekilde bulunur. Şimdi siz birinci yüzeye aldığınız zaman şu yüzey duruyorken burada yüzey alanı ne oldu? Bakın 2A oldu değil mi? Yüzey alanı 2 oldu. Bu arada ağırlık gençler, siz cismi farklı yüzeylere koysanız da her zaman ağırlık nasıl olur? Eşit olur. Ağırlık değişmez ki. Yani mesela bir cismi ters çevirseniz ağırlık değişir mi? Hayır. Hangi yüzeye koyarsanız koyun hepsinde ağırlık aynı olacaktır. Değişen yüzey alanıdır. Dolayısıyla basınçtır. Şimdi önce yüzey alanları bulalım. Bir yüzeyine koyduğumuz zaman yüzey alanı 2A oldu. 2 yüzeyine koyarsak ne oluyor? 6A oluyor. 3 yüzeyine koyarsak da burada 4A kadar olmaktadır. Şimdi basınç. Basıncın formülü neydi? G bölü A mıydı? Baktığınız zaman gençler A ile P nasıl orantılı? Ters orantılı. Başlangıçtaki diyor ki burada başlangıçtaki basınca P dedik biz. Buraya P demiş. O zaman ikinci durumda yüzey alanı 3 katına mı çıktı? Bakın ters orantılı mı vardı? Kaç katına çıkarsa o oranda azalır. 3 katına mı çıktı? O zaman ne olacaktır basınç? P bölü 3 olacaktır. Peki yine G bölü A iken P ise G bölü 4A iken yani yüzey alanı 2 katına çıkarsa ne olur? O zaman basınç da yarıya iner. Yani P bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Şimdi basıncı meydana getiren kuvvetlere bakalım. Ne söyledik? Basıncı meydana getiren kuvvet ağırlığa bağlı. Ağırlık değişti mi? Hayır. G, G, G görüyorsun değil mi? Dolayısıyla ne olacak burada demek ki? Basıncı meydana getiren kuvvet başlangıçta F kadarsa diğerlerinde yine F kadar olması gerekir. Şimdi bakalım çıkarımlara.
Burada basınç en büyük burada mı oldu? Bakın P, P bölü 3, P bölü 2. En büyük basınç P'de oldu. Yani o da nerede oldu? En küçük yüzey alanında. Yani dolayısıyla burada şunu yazabilirsiniz. Yüzey alanı en küçük olduğunda basınç en büyük olur. Yazdık. Yüzey alanı en küçük ise basınç en büyük olur. Şimdi burada ne oldu? Yüzey alanı en büyük olduğu zaman basınç da en küçük mü oldu? Evet. Yani dedik ya ters orantı var diye. O zaman yüzey alanı en büyük ise basınç en küçük olur. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. Peki burada başka ne çıkarım yapalım? Bakın yüzey alanı değişse de hepsinde F, F, F olmadı mı? Evet. Demek ki burada basınç kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. Bunu yazabiliriz. Basınç kuvveti, kısaca yazıyorum. Yüzey alanına bağlı değildir gençler. Tamam mı? Uzunca yazabilirsiniz. Bu şekilde dedik çıkarımları. Devam edelim ikinci sorumuza. Filiz ve Fethi'nin ailesi köylerine ait yaylada komşularıyla ekip çalışması yaparak ve yardımlaşarak bir ev yapıyorlar. Yaptıkları evin çatısına büyük bir su deposu yerleştirmeye karar veriyorlar. Bu su deposu hem evin su ihtiyacını karşılayacak hem de bahçeyi sulamak için kullanılacaktır. Buna göre A. Su deposu tamamen doldurulduğunda suyun deponun tabanında oluşturduğu basınç etmenlerden hangilerine bağlıdır? Hemen yazalım. Sıvı basıncının formülü neydi? H çarpı D çarpı G idi. Yani neye bağlı? H ne? Derinlik. Derinliğe bağlıdır. Başka? D yani sıvının yoğunluğuna bağlıdır. G yerçekim ivmesine bağlıdır. O zaman ne oldu? 1, 2, 4 yani D şıkkı olacaktır. B. Su deposunun kapasitesini artırmak için deponun yüksekliği artırılır ve tamamı su ile doldurulursa deponun tabanına etki eden sıvı basıncı nasıl değişir açıklayınız. Derinlik artacağından P sıvı ne demek? Sıvı basıncı, tamam mı? Yani böyle bir şey yazıyorsa bu ne anlama geliyormuş? Sıvı basıncı anlamına geliyor. Veya bazen sıvı basıncı yerine de şunu yazabilirim. SB diye yazıyorsam bu sıvı basıncıdır gençler, tamam mı? SB diye yazıyorsak veya P sıvı diye yazıyorsak bu sıvı basıncıdır. Siz uzunca yazabilirsiniz. Bir kez söyleyeyim bunları. Depodaki su kullanılırken depoya su eklenmezse deponun tabanına uygulanan sıvı basıncı nasıl değişir? Su eklemedikçe ne olacak? Su miktarı giderek azalacak. Derinlik azalacak. Dolayısıyla derinlik azalacağından Su basıncı veya sıvı basıncı azalır diyebiliriz. Depo su yerine farklı bir sıvıyla doldurulursa deponun tabanına uygulanan sıvı basıncı nasıl değişir? Burada bu sıvının basıncı yoğunluğa bağlı değil mi? Dolayısıyla eğer siz daha yoğun sıvı koyarsak ne olur? P sıvı artar gençler. D. Evin yapıldığı yayla köyden yaklaşık 1000 metre daha yüksek bir yerdedir. Bu ev köyde yapılmış olsaydı suyun deponun tabanına uyguladığı sıvı basıncı nasıl değişirdi açıklayınız. Şimdi gençler aslında burayı bilmiyorsunuz. 12 sınıf konusu. Şimdi yüksek yere çıkıldıkça yer çekimi ivmesi azalır ama bu böyle çok büyük derecede değil. Yani dolayısıyla biz bunu ihmal edebiliriz. Yani burada yer çekim ivmesi ihmal edilecek kadar küçük değişim olacağından dolayı burada sıvı basıncı değişmez. Yer çekim ivmesinde çok küçük değişim olduğundan ihmal edilir ve sıvı basıncı değişmez yazdık. E kısmındayız. Sıvılarda basıncı etki eden etmenleri kullanarak sıvı basıncının matematiksel modelini ve matematiksel modelden hareketle sıvılarda basınca ilişkin çıkarımlarınızı tabloya yazınız. Şimdi bu matematiksel modelin yani formül neydi? Sıvı basıncı formülü H çarpı D çarpı G miydi? Yani burada baktığımız zaman ben kısaca yazacağım. Siz uzunca yazabilirsiniz. H neydi burada? H'ın adı derinlik değil mi? D neydi? Burada sıvının yoğunluğu. G neydi? G de şöyle ekliyorum. G de yer çekim ivmesiydi. Burada baktığımız zaman gençler hepsi sıvı basıncıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla şöyle yazıyoruz. H yani derinlik, uzunca yazayım ben madem. Derinlik artarsa sıvı basıncı artar gençler, tamam mı? Doğru orantılıdır. Burada ikinci yazalım. Yoğunluk. Yoğunluk artarsa burada yine ne olacak? Sıvı basıncı artar. Yine doğru orantılıdır. Burada yer çekim ivmesi, yer çekim ivmesi artarsa yine sıvı basıncı artar. Bu da yine doğru orantılıdır. Üçü de doğru orantılıdır gençler. Bu şekilde bir çıkarımda bulunabiliriz. Yani üçü de P sıvı ile doğru orantılıdır.
Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki görsellerde sıvıların basıncına yararlanarak geliştirilen ve günlük hayatı kolaylaştıran alet ve araçlardan bazıları görülmektedir. Ne görüyoruz mesela burada? Bir iş makinesi görüyoruz değil mi? Ekskavatör veya diğerine damperli kamyon, işte kriko ve hidrolik lift görmüş oluyoruz. Buna göre yukarıdaki görselleri dikkatlice inceleyiniz ve sıvılarda basıncın kullanıldığı durumlara günlük hayattan başka örnekler veriniz. Hidrolik fren, hidrolik direksiyon, hidrolik vinç, itfaiye merdiveni, berber koltuğu burada örnek olarak verilebilir. Sıvılarda basıncın günlük hayatta kullanımı ile ilgili merak ettiğiniz hususları göz önünde bulundurarak görsellerden birini seçiniz. Seçtiğiniz görseldeki alet ve aracın çalışma ilkesine yönelik merak ettiğiniz soruları aşağıdaki alana yazınız. Yani sizler aslında sizlere bir soru aslında. Neyi merak ediyorsunuz yani burayla ilgili? Mesela ne olabilir? Damperli kamyonlarda bu işte çalışma sistemi nasıldır değil mi? Bunu merak ediyor olabilirsiniz. Ben birkaç tanesini yazayım. Damperli kamyonlardaki sistem nasıl çalışır? İkinci soru, sıvı kullanılmasının avantajı nedir? Üçüncüsü, yoğunluğun değişmesi sistemin çalışmasını nasıl etkiler? C. Seçtiğiniz görseldeki alet veya aracın çalışma ilkesine yönelik yapacağınız araştırmanın aşamalarını ve araştırmada hangi kaynaklardan yararlanabileceğini yazınız. Araştırma konusunu ve amacını belirleriz. Araştırma sürecini ve yöntemleri açıklarız. Ç. Araştırma sonuçlarını raporlaştırırken veya bu bilgilerden hareketle sunum hazırlarken hangi adımları izlemeniz gerektiğini belirtiniz. Sonuçları görseller ve grafiklerle anlatırız. Kaynakları belirtiriz. D. Arkadaşlarınızın araştırma raporunu veya sunumunu hangi ölçütlere göre değerlendireceğinizi, sunumu etkin bir şekilde dinlemenin neden önemli olduğunu, sunumda yer alan bilgilerin doğruluğunu nasıl kontrol edebileceğini yazınız. Gençler burada renk renk ayırdım. Başlangıçta araştırma raporunu veya sunumunu hangi ölçütlere göre değerlendireceğimizi sonuçların netliğine ve bilgilerin doğruluğuna göre yaparız. Sunumu etkin bir şekilde dinlemenin neden önemli olduğunu yeşille çizim altını anlamak ve bilgi kazanmak için, sunumda yer alan bilgilerin doğruluğunu nasıl kontrol edebileceğinizi burada sunumdaki bilgileri kaynaklarla karşılaştırarak burada bu sonuca ulaşabiliriz. Dördüncü sorumuz. Açık hava basıncı dünyanın atmosferindeki gazların ağırlığından kaynaklanır ve yükseklikle azalır. Sıvı basıncı da sıvının ağırlığından kaynaklanır.
Fizikçi Otto von Guericke, Magdeburg yarım küreleri adını verdiği iki metal yarım küreyi kullanarak atmosfer basıncının gücünü gösteren bir deney gerçekleştirmiştir. Çok önemli bir deneydir gençler. Bu meşhur bir deneydir. Bilmeniz gerekiyor. Şimdi anlatacağım sizlere. Burada anlatıyor aslında. Magdeburg yarım küreleri deneyinde iki metal yarım küreden birine musluk takılmış ve küreler birleştirilip vakum pompası yardımıyla içerideki hava boşaltılmıştır. Ne yaptık? İki tane yarım küre var. İki tane yarım küreyi şöyle sadece uçlarını birbirine değdirdik. Sonra bir hortum yardımıyla ne yapıyoruz? Vakum pompası yardımıyla buradaki havayı aldık. Havayı boşalttık. Bu durumda içerideki basınç ne olacak gençler? Buradaki basınç sıfır olacaktır. Daha sonra yarım küreler zıt yönlerde kuvvet uygulayan atlara bağlanarak birbirinden ayırmaya çalışmış. Şöyle tamam, şöyle bir kötü bir at yapıyorum. Burada yine şöyle bir at var. Çekiyor böyle, tamam mı? <laughs> Robot gibi oldu değil mi? Evet. Ancak başarılı olmamıştır. Yani bu robotlar, tamam mı? Robot atlar çekmesine rağmen ayıramadılar. Neden? Sadece biz bunları birbirine temas ettirdik, değdirdik aslında. Herhangi bir kenetlenme yapmadık değil mi? Bunu işte bu neden dolayı işte burada açık hava basıncının etkisi o kadar büyük ki biz burada ne yaptık? Bunu ayıramıyoruz gençler. Buna göre atlar yarım küreleri neden birbirinden ayıramamış olabilir? Bu durumu açıklarken sıvı basıncı ile açık hava basıncı arasındaki ilişki kullanarak bir hipotez kurunuz. Hipotezinizi yazınız. Yarım kürelerin içindeki hava alınca iç basınç sıfır olur. Küre yüzeyindeki dış basınç yani açık hava basıncı etkisi belirgin hale gelir. Küreleri birbirinden ayırmak için bu basıncı yenmek gerekir. Atlar bu basıncı yenemediği için küreler birbirinden ayrılamaz. B. Sıvı basıncıyla açık hava basıncını karşılaştırarak benzerlik ve farklılık arasındaki farkları tabloya yazınız. Önce benzerlikleri okuyorum. 1. Yüzeye dik olarak etki ederler ikisi de. Yoğunluğa bağlıdırlar. Yer çekim ivmesine bağlıdırlar gençler. Benzerlikler. Farklılıklar nelerdir? Bakın burayı ben kısa yazdım. Siz uzunca istiyorsanız yazın. H. H ne sıvı basıncında? Derinlik değil mi bu? Neymiş? Derinlik. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Peki burada H'tan kastın ne? Deniz seviyesinde yükseklik. Tamam mı? Yükseklik. Yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalır. İkinci fark. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Açık hava basıncı gazın yoğunluğuna bağlıdır. 3. Sıvı basıncı sıvıdan kaynaklanır. Açık hava basıncı atmosferdeki gazlardan kaynaklanır gençler. C. Açık hava basıncına ilişkin önermeler yazınız.
Deniz seviyesinde en yüksek değerdedir ve deniz seviyesinden uzaklaştıkça açık hava basıncı azalır. Hava sıcaklığına ve neme bağlıdır. Dileyen varsa burada başka bir önerim yok. Şunu da ekleyebilir mesela. Barometre ile ölçülür denilebilir. Veya şunu da yazabilirsiniz. Havanın yoğunluğuna ve bu atmosferdeki gazların kompozisyonuna bağlıdır diyebiliriz. Ç. Magdeburg deneyin temel amacı açık hava basıncının varlığını ve etkisini göstermektir. Açık hava basıncına ilişkin bilgilerinizi farklı durumlarda değerlendirmeniz gerekirse aşağıdaki ifadelerin hangileri açık hava basıncını açıklayan ilke ile açıklanamaz? A. Vantuzun cama yapışması. Gençler, vantuza ne yapıyorsunuz burada? Önce içindeki havayı alıp değil mi? Yani şu askılıklar falan var ya böyle hani fayansa duvara yapıştırıyorsun. Ne yapıyoruz? Önce ortasından bastırırız. İçinde bir hava kalmaz. Bu şekilde mesela şöyle bir askılık yapalım. Sonra açık hava basıncının etkisiyle ne olacaktır burada? Tabii dik etki ediyor şu anda bunlar. Bu şekilde düşmeden durabilir. Yani açık hava basıncının etkisiyle ilgilidir. B. Pet şişenin içindeki hava boşaltıldığında şişenin şeklinin bozulması. Böyle diye çekerseniz ne olur? Büzüşür değil mi? Neden oluyor orada? Siz içindeki havayı aldığınız için basınç azalıyor. Açık hava basıncından dolayı burada pet şişede bir bozulma oluyor. Vakumlu paketleme. Yine siz o paketin içindeki mesela hurçların içindeki şeyi havayı alıyorsunuz. Açık hava basıncından dolayı bir büzülme oluyor. Yine bununla ilgilidir. Hava pompasıyla şişirilen bir top burada yine açık hava basıncıyla ilişkilidir. Ama mıknatısların demiri çekmesi elektromanyetik kuvvettir. Elektromanyetik kuvvettir gençler. Bunun bir işi yok bizimle. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, buradan sonrası video çok uzamış olacak. O yüzden ikinci kısımda 5'ten 5, 6. ve 7. soruları o videoda çekeceğiz. O videoda görmüş olacaksınız gençler. Evet, o videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.